Merhaba kardeşler. Rabbin ruhu ve lütfu artan ölçüde beraberinizde olsun. Bizi Instagram'da takip eden değerli kardeşler, sizler de hoş geldiniz. Rabbin lütfu ve sevgisi beraberinizde olsun. Evet, bugün harika bir hava var değil mi? Yazdan kalma bir hava. Bugün on sekiz dereceydi İstanbul ve güneşi alan yerlerde <laughs> daha fazla bir sıcaklık hissettik. O yüzden bugün tişörtle çıktım. Rabbim her birinizi artan ölçüde kutsasın ve bereketlesin diyerek bugünkü paylaşımımıza başlıyoruz. Bugün e, konumuz e, birinci Yuhanna kitabı beşinci bölüm on bir ve on ikinci ayetler. E, baktığımız zaman okuyalım. E, Yuhanna Tanrı sözünü bize nasıl vermiş? Tanıklık da şudur. Tanrı bize sonsuz yaşam verdi. Bu yaşam onun oğlundandır. Kendisinde Tanrı oğlu bulunan da yaşam vardır. Kendisinde Tanrı oğlu bulunmayan da yaşam yoktur. Haleluya. Bu iki satır, bu iki ayet, bütün evrenin kitaplarını bir araya getirsek, içerisinde bu vaadi anlatan bir cümle bulamayız. Bütün yazılmış, çağlar boyunca yazılmış bütün kitapları bir araya toplayalım. Bütün e, hatta ve hatta göksel güçlerin, karanlık güçlerin insanlara öğrettiği ve yazdırdığı kitapları da bir araya toplayalım. Bu iki satırı asla yazamaz, asla vaat edemez, asla gerçekleştiremez. Bu sözler Tanrı'nın cennetten oğlu aracılığıyla yeryüzüne bildirdiği yaşam sözleridir. Haleluya. İşte bu, bu iki ayet milyonlarca kitabı bir araya getirseniz, milyonlarca kitaptan bütün bilgeleri bir araya getirseniz, felsefecileri bir araya getirseniz, dünyanın en bilge adamlarını bir araya getirseniz, bu iki ayeti size açıklayamaz. Bu iki ayeti size e, anlatamaz. Bunu ancak Tanrı İsa Mesih aracılığıyla bize anlattı. Haleluya. Haleluya. İşte bütün insanlığın aradığı, bütün yaşamın aradığı amaç, bütün yaşamın aradığı söz bu. Sonsuz yaşam. Bütün insanlık, öyle değil mi? Hepimiz bunu arıyoruz.
Değil mi? Hayatlara bakıyoruz. Şu hayat benim olsa, şu, şu filancın hayatı benim olsa ne kadar güzel olur hayatım. Şu zenginin hayatı benim olsa ne kadar güzel olur benim hayatım. Şu ünlünün hayatı benim olsa ne kadar güzel olur benim hayatım. Tanrı ise düşüncemizin sınırlarını, zihnimizin sınırlarını kaldırmak istiyor. Diyor ki, bende olan hayatı hiç düşledin mi? Bende olan hayatı, yani sonsuz hayatı hiç düşledin mi? Sonsuz hayatı hiç arzu ettin mi? İşte İsa Mesih aracılığıyla Tanrı bütün insanlığa sonsuz yaşam vermek istiyor. Gelip geçici, dünya ünlülerinin, dünya şöhretlerinin yaşadıklarını değil, Tanrı türü bir yaşam vermek istiyor. Ayetleri bir daha okuyalım kardeşler. Ne diyor? Tanıklık da şudur, Tanrı bize sonsuz yaşam verdi. İşte kutsal kitabın hiç e, evelemeden, givelemeden, çevirmeden açıkça ilan ettiği gerçek budur. Tanrı sonsuz yaşam vermek istiyor. İsa Mesih tam olarak bu yaşam tanıklığını ilan etti. Pilatus sordu ona. Yuhanna on sekiz otuz yedi. Oraya gidelim kardeşler. Yuhanna on sekizinci bölüm otuz yedinci ayette Pilatus ona sorduğunda İsa Mesih nasıl yanıt veriyor? Ben gerçeğe tanıklık etmek için doğdum. Bunun için dünyaya geldim. Gerçekten, gerçekten yana olan herkes benim sesimi işitir. Haleluya. İşte Tanrı sonsuz yaşamı İsa Mesih'te ilan eden gerçeği bize açıkladı. Artık gerçek içimizde yaşıyor ve sonsuza kadar bizimle olacaktır. İşte bugün İsa Mesih'in gerçekleştirdiği o harika yaşam bizlerde, iman eden bizlerle de, bizlerde de tanıklığa dönüşüyor. Hamdolsun. Bunun için hayata sahibiz kardeşler. Sonsuz hayata sahibiz. Oğul babanın görüntüsü, onun parıltısıydı. Onun varlığının öz görünümüydü. Görünmez Tanrı'nın görünümüydü oğul. Oğul cennetin görüntüsüydü. Ve aynı şekilde bize de kendisinde olan yaşamı vermek için aramıza geldi.
Haleluya. İşte bütün insanlığın e, aradığı ve e, özlediği tam olarak budur. Sonsuz yaşam. Sonsuz yaşam. Sonsuz yaşama sahip olmak için ne yapmamız gerekiyor? İsa Mesih'e iman etmemiz gerekiyor. İsa Mesih'in bizim için, günahlarımız için çarmıha gerildiğine, üç gün sonra dirildi, üç, mezara gömüldüğüne, üç gün sonra dirildiğine iman etmemiz gerekiyor. Tanrı'nın yaşamına sahip olmak, Tanrı'nın bize vermiş olduğu yaşama sahip olmak için İsa Mesih tek araç, tek kapı, tek geçiştir. Ve bu yaşama sahip olduğunuzda şeytan bu yaşamı ele geçiremez. Asla şeytan bu yaşamı ele geçiremez. Bu hayatı aldığın an ölümden yaşama geçmiş olursun. Haleluya. Ve sonsuz yaşama İsa Mesih'e iman ettiğin, et, et, etmekle birlikte sonsuz yaşam olan hayat sende başlar. Ölüp cennete gideceğim, öldükten sonra sonsuz hayat bende başlar değil. İman etmekle birlikte yeniden doğuşumuzu alırız ve Tanrı ile birlikte sahip olduğumuz sonsuz yaşam gerçeği bizde etkin olur. Ve günahlarımızı, suçlarımızı İsa Mesih bağışladı. Haleluya. Yani sonsuz yaşamı verirken günahlarımızın sicilini de temizledi. Nasıl? Mesela örnek veriyorum. Ee, bir suç işlediğinizde suçunuzun cezasını çekiyorsunuz. Sonra affediliyorsunuz. Çıkıyorsunuz, serbest bırakılıyorsunuz. Ama suç sicilinize yazılıyor. İsa Mesih ise suçlarımızı bağışladı, sicilimizi temizledi. Haleluya. İşte bu yeni bir hayattır. Tanrı'nın bize vermiş olduğu Tanrı türü bir hayattır. İmanla ve kutsal ruhun doluluğuyla yaşadığımız zaman Tanrı size diyor ki yaptığımı siz de yapacaksınız. Onun gücü ve yetkisi son gün, son buyruk ne söylemişti hatırlayın kardeşler. Gökte ve yerde bütün yetki bana verildi. Haleluya. O zaman bizler iman ettiğimizde yalnızca günahlarımız bağışlanmıyor, Günahlarımızla birlikte günah sicilimiz de tertemiz oluyor. Günah sicilimiz temizleniyor ve Tanrı'nın yetkisi bizim yaşamımızda egemen oluyor. Yani İsa'ya İsa'ya iman ettiğinde ölü olan her şey, yüreğindeki düşünceler, eski adama ait düşünceler ve bilinçler artık son bulur. Tanrı günah sicilini temizlemiştir. Hamdolsun. İşte Tanrı'nın İsa Mesih'te bütün insanlıkta görmek istediği hayat tam olarak budur. Tanrı'ya benzer hayat. İsa Mesih'te açıklanan hayat. Diyor ki tanıklık şudur: Tanrı bize sonsuz yaşam verdi. Bu yaşam onun oğlundadır. Kendisinde Tanrı oğlu bulunanda yaşam vardır. Din kitaplarında, başka yerlerde, felsefelerde, teknolojilerde, bilimlerde, büyülerde tek bir yerde yaşam vardır. Tek bir kişide, İsa Mesih'te sonsuz yaşam vardır. Ve böyle söylüyor. Bu yaşam onun oğlundandır. Kendisinde Tanrı oğlu bulunan da yaşam vardır. Kendisinde Tanrı oğlu bulunmayan da yaşam yoktur. Tanrı oğluna, Tanrı oğlunun adına iman eden sizlere sonsuz yaşama sahip olduğunuzu bilesiniz diye bunları yazdım. Haleluya. O zaman hayatımızda Tanrı'nın İsa Mesih'te açıkladığı harika yaşam armağanını iman ile aldığımızda, Tanrı ruhu içimize, yüreğimize konut kurduğunda, Tanrı'nın sözleriyle yaşamayı seçtiğimizde artık günah silinmiştir. Günahlı duygularımız silinmiştir. Günahlı doğamız artık silinmiştir. Yani hayatımızın bir amacı var: Tanrı'ya benzemek. Suçluluk duygusu üzerindeyken Tanrı'ya benzemeye, benzeyemezsin. Utanç sende egemenken Tanrı benzerliği olan hayatı ilan edemezsin. Korkular hayatına egemenken Tanrı'nın oğlunun yaşamını ilan edemezsin. Bu yüzden günah sicilimizi sildi. Utanç sicilimizi sildi. Suçluluk sicilimizi sildi. Reddedilme sicilimizi sildi.
Böylelikle Tanrı oğlundaki yaşamı onun benzerliğinde, yani kutsal olan, cennetten gelen, beden alıp aramızda aramızda gelen İsa Mesih'in yaşamını bütün insanlığa ilan etmek için, yenilenmiş bir hayatı insanlığa ilan etmek için Tanrı karakterinde, Tanrı'nın düşüncesinde olmak için bizi ruh aracılığıyla dönüştürüyor. O zaman iman ettiğimizde bileceğiz ki günah sicilim silindi. Küçükken hayatımda bazı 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 insanlar rahimlerde reddediliyor. Bazı insanlar anneleri tarafından, babaları tarafından sevilmiyor. Bazı bazı yaşamlar var, suçluluk duygusuyla dolu. Bazı yaşamlar var, öfke, nefret duygusuyla dolu. Bunlar Tanrı'nın bize cennetten ruhu aracılığıyla verdiği yaşam asla değildi. Tanrı günahı temizlerken günahın bilincini de temizledi. Günahın duygusunu da temizledi. Günahın düşüncesini de temizledi. Suçluluk duygusuyla yaşarsan şeytanla aynı hizaya giriyorsun. Korku, kaygı, endişe, çaresizlik, bunlarla dolu olursan şeytanla aynı hizaya giriyorsun. Çünkü Tanrı günahlarımızı temizlediğinde günahlılık duygusunu da yüreğimizden temizledi. Anlatabiliyor muyum? Günahlılık duygusu, günahlılık bilincine son verdi. Günahlılık duygusu kalktığında artık yüreğin seni suçladığında Tanrı yüreğinden büyüktür ve seni yatıştırır. Birinci Yuhanna kitabı üçüncü bölümde Tanrı'nın suçlarımızdan, günahlarımızdan Birinci Yuhanna'ya geleceğiz.
Sevgili kardeşlerim, yüreğimiz bizi suçlamazsa Tanrı önünde cesaretimiz olur. Ondan ne dilersek alırız. Çünkü onun buyruklarını yerine getiriyor, onu hoşnut eden şeyleri yapıyoruz. Pardon, yukarıda. Yavrularım sözde, pardon, böylelikle gerçeğe ait olduğumuzu bileceğiz. Ve yüreğimiz bizi ne zaman suçlarsa Tanrı'nın önünde onu yatıştıracağız. Çünkü Tanrı yüreğimizden daha büyüktür ve her şeyi bilir. Tanrı yüreğimizde, yüreğimiz bize, benliğimize kutsal yasayı hatırlatıyor. İyi şeyleri hatırlatıyor. Benliğimiz ise bu yasayı yerine getiremediği için, Romalılar sekiz üç, zayıf olan benliğimizi yerine getiremediği için doğru şeyleri suçlamayla dönüştürüyor. Ve Tanrı diyor ki benlik Tanrı'ya düşmandır. O yüzden yüreğimizi tövbe ile Tanrı'ya getirdiğimiz zaman Tanrı onu lütfu ve sevgisiyle yatıştırıyor. Tanrı yüreğimizi biliyor. Tanrı diyor ki artık lütuf ve sevgim üzerine egemen. Yasanın yapamadığını Tanrı sevgisi yaptı. Bu çok önemli kardeşler. Yüreğimiz, vicdanımız bize ne zaman e, bir e, yukarıya bir ileti gönderirse benliğimize, benliğimiz hemen onu suçlamaya dönüştürür bir süre sonra. Ve o suçlama kime aittir? Kimdir suçlayıcı? Karanlıktır, şeytandır. Ve tam o anda Tanrı'ya yaklaşırız. Rab, bu yaptığım şey senin sözüne iman değildi. Bu yaptığım şey yüreğimde bir isyandı. Lütfen suçumu ve günahımı bağışla. İşte böylelikle Tanrı yüreğimizde o suçluluk duygumuzu sona erdirdi. İbraniler kitabı dokuzuncu bölüme baktığımızda on iki ve on dördüncü ayetlerde o suçluluk duygusunu sona erdirdi. Utanç duygusunu sona erdirdi. Tanrı oğlunda bize verdiği sonsuz yaşam aynı zamanda Tanrı türü bir yaşam ve eski hayatımızdaki o günahlı doğa, günahlı düşünceler, günahlı adımlar artık son buldu.
Utanç, suçluluk, yüreğimizdeki o kendimizi affetmez doğamız son buldu. Tanrı diyor ki, Yeşaya kırk üç yirmi beş, kendi uğruna suçlarınızı silen benim. Evet, benim günahlarınızı anmaz oldum. Diyor ki Tanrı, sadece günahını kaldırmadım, sicilini sildim. Ama insan Tanrı'nın sildiği şeyleri tekrar yazmaya başlıyor. Roma, şey, Matta kitabında diyor ki, e, nasıl bir ayet vardı Matta kitabında? Komşunu seveceksin, düşmanından nefret edeceksin. Tanrı'nın böyle bir kutsal yazılarda böyle bir sözü yok insanla. Ama insan benliği kendine uygun, kendi doğruluğuna uygun şekilde onu bu <laughs> düşmanından nefret edeceksine dönüştürdü. Ama hamdolsun İsa Mesih dedi ki düşmanlarınızı sevin. İşte Tanrı'daki sonsuz yaşama dönüştürmek için benliğimizin o günah yükünü, o suçluluk yükünü kaldırmak için İsa Mesih yüreklerimize geldi. Onun kanı aracılığıyla suçlarımız temizlendi, düşüncelerimiz temizlendi. Sadece, sadece kanı dediğimiz gibi günahlarımız değil, aynı zamanda bizi Tanrı'nın duasına dönüştürüyor. İşte tanıklığımız, yaşamdaki tanıklığımız tam olarak Tanrı'nın İsa Mesih'te bize gösterdiği harika yaşam. Suçları anmayan, günahları bağışlayan, düşmanına dua eden, çarmıha, çarmıha gerilirken bileklerine çivi çakanlara baba onları bağışla diyen İsa Mesih tam olarak bize sonsuz yaşamın bir görüntüsünü verdi. Bunun için hayatımızda Tanrı bizim e, anlayamayacağımız bir şey söylemedi. Ya da Tanrı bizden yapamayacağımız bir şey istemiyor. Bu sözü bize verdiyse Tanrı bize verdiğinin dönüşmesi için bizden onu istiyor.
Bunun için çok çok aslında o kadar o kadar berrak ki diyor ki birinci Yuhanna dört on beş, kim İsa'nın Tanrı oğlu olduğuna açıkça kim İsa'nın Tanrı oğlu olduğunu açıkça kabul ederse Tanrı onda yaşar, o da Tanrı'da yaşar. Tanrı'nın bize vermiş olduğu harika yaşam iman ile, Tanrı'dan gelen imana verdiğimiz yanıt ile, iman yanıtı ile bizim aldığımız bir yaşam armağanı. Bunun için yeni bir yaşamımız var. Dünyanın e, acılarına, dünyanın her e, kötülüğüne karşı üzerinde zafer kazandığımız bir hayat var. Paulus bu hayatı tarif ederken şöyle söyledi. Mesih İsa, Tanrı'nın Mesih'teki sevgisinden bizi, şey, Mesih'teki sevgiden bizi kim ayırabilir? Elem mi? Suçlu, e, elem mi? Dur bakayım, ayet açayım. Romalılar sekizde kardeşler. Elem mi, sıkıntı mı, zulüm mü, açlık mı, çıplaklık mı, tehlike mi? Yazılmış olduğu gibi senin uğruna her gün öldürülüyoruz, kasaplık koyun sayılıyoruz. Eminim ki diyor ne yaşam, ne ölüm, ne yönetimler, ne güçler, ne şimdiki ne gelecek zaman Mesih İsa'daki olan sevgiden bizi ayırmaya yetecektir. Bu kadar büyük bir Paulus bu kadar büyük bir zorluklara karşı Tanrı'ya olan iman bağlılığında kalmayı seçiyor. Bunun, art- bunun altında ne var? Sonsuz yaşam var. Bu zorlukların, bu acıların, bu sıkıntıların ardında sonsuz yaşam var. Ve bütün insanlığın kutsal yazılar boyunca mezmurlarda o kadar okuyoruz. Bir karış ömür verdin, sadece bir soluk verdin diye feryat ettiği, bütün insanlığın feryat ettiği bu kısa ömrü Tanrı İsa Mesih'te sonsuz yaşama dönüştürmek istiyor. Haleluya, haleluya. Ve dediğimiz gibi sadece günahlarımızı değil, günahın e, duygusunu, günahın bilincini temizlemek istiyor. Bu iman aracılığıyla bize dökülen bir zaferdir. O yüzden yeni bir hayata sahibim. Tanrı'nın ailesiyim, evlat edinildim. Sonsuza kadar beni seven bir babaya sahibim. Ve iman ile gerçekleşen bu hayatta artık reddedilme, Tanrı'nın yaşamında silindi. Artık reddedilmiyorum, kabul edildim. Artık suçlanmıyorum. Tanrı beni bağışladı. Artık terk edilmedim. Tanrı bana, Tanrı bana sarılıyor. Tanrı beni sevmeyi seçti. Yani bu kadar harika bir vaatleri ancak ve ancak kutsal yazılarda İsa Mesih aracılığıyla ilan etti. Haleluya. Haleluya. Son bir ayetle kapatayım kardeşler. birinci Timoteus altıncı bölüm on ikinci ayette diyor ki, İman uğrunda yüce mücadeleyi sürdür, sonsuz yaşama sımsıkı sarıl, bunun için çağrıldın. Birçok tanık önünde yüce inancı açıkça benimsedin. İşte iman ettiğimiz Tanrı gerçeği vermiş olduğu sonsuz yaşamdır. Ve buna Pavlus Timoteus'a diyor ki buna sımsıkı sarıl. Sana açıklanan iman tam olarak budur. Bizim bahsettiğimiz, açıkladığımız, bütün yeryüzünü açıkladığımız müjde budur. Diyor ki artık suçları, günahların kaydını, sicilini sildim. Onları anmıyorum. Sana yeni bir doğa veriyorum. O doğaya, o doğaya iman ettiğinde Tanrı cennetin bereketleriyle göksel yerlerde seni ruhsal olarak bereketledi. Dua ettiğin zaman bütün göksel bereketler yüreğinden yeryüzüne akmaya başlar. İman eden için mümkündür. Amin. İman eden için mümkündür. Bu yüzden diyor ki iman uğrunda yüce mücadeleyi sürdür, sonsuz yaşama sımsıkı sarıl. Bunun için çağrıldın. Birçok tanık önünde yüce inancı açıkça benimsedin. Niçin çağrıldın? Sonsuz yaşam için çağrıldın. İmanın kaynağı, iman etme amacında tam olarak bu. Amin. O zaman biz de bize vaat edilen bu harika yaşamı babadan gelen bu oğul aracılığıyla bize iletilen bu sonsuz yaşamı iman aracılığıyla koruyalım. Amin. Kısa bir dua edelim. Göksel babamız, sana şükrediyoruz, teşekkür ediyoruz. Sen harika Tanrısın ya Rab. İnsanın düşüncesini aşan bu harika Tanrı türü, Tanrı benzerliğinde olan yaşamı bize ruhun aracılığıyla döktüğün için sana şükrediyorum. Ve günden güne sana o harika görkeme bizi dönüştürüyorsun. Kendi benzerliğine, kendi görkemine bizi dönüştürüyorsun. Yuhanna kitabında diyor ki, ne olacağımızı bilmiyorum ama İsa Mesih geldiğinde ona benzer olacağız.
Haleluya. İçimize akan Tanrı'nın varlığı, içimize akan Tanrı'nın pırıltısı, içimize akan Tanrı'nın görkemi. Haleluya. Haleluya. Şimdiden ışık çocukları olarak bu müjdeyi, bu yüce müjdeyi ilan ediyoruz. İsa Mesih adıyla. Amin.